Şurada.
Evet. Seksi fotoğraf yerine seksi video çekmeyi tercih ettim Emre Bey.
Tamam. Çek bakalım.
Evet.
Hiçbir yere değmediğini çektin. Hiçbir yere değmiyor. Şimdi buna tabii kapı kasetini kapatmak lazım. Görmek için.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hoparlörünü. Hoş geldiniz.
Bugün World's Most Expensive Speaker Holder deneyimini yaşıyoruz.
Ha. Kaset.
Evet, böyle önce CNC'de işledik, sonra tornada paso attık üzerine.
Kaset demeyeyim de ne o? Hı. Helal be. Bak adam bir de dekoratif cıvata getirmiş ya.
Mükemmel.
Oğlum adam dekoratif Matic 5 lan.
5 bu galiba.
5 5 6 bunların hepsi. Delikten geçmiyor.
O zaman burada var.
Hayır, elindeki 5.
Bence de 5.
A 5'miş.
Evet.
Ne oldu? Niye bu delikten geçmiyor?
Deli.
Eyvah.
Belki de 4.95 Emre abi.
Eyvah. Delik derdimiz oldu şimdi.
Evet.
Hoparlörü deliyoruz. Ananı.
Metin 5'i nereden uydurdun Emre abi sen?
Lan oğlum bunun kataloğundan baktım. 5,5 bunların delikleri. Neyse. Canı sağ olsun. Deleriz ya. Bunları da torna yapmak lazım. Evet, dünyanın en pahalı işine devam. <laughs> Merhaba herkese. 5 Nisan 2024'teyiz. Arabamız hala sökük. Tekrardan söktük. Canımız sıkıldıkça söküyoruz, takıyoruz arabayı. Şimdi bugün bagajdayız. Bagajda şimdi amfiyi bağlamaya çalışıyoruz. Bose'nin amfisi, Bose'nin bası, hoparlörleri ve tesisatını kurmaya çalışıyoruz. Mevcut tesisat yok. Arabayı bu şekilde değiştireceğiz. Şimdi bu Slim Bass. Bose'nin kendi bası. Soketi yok maalesef, bulamadık. Onun için burayı kestik, burayı lehimleyeceğiz. İki tane aktif uç var. Bir tane enable ucu var. İki tane de normal artı eksisi var. Buranın içerisinde bir tane devre var. Bu işte low pass diyebilirsiniz. İşte ne bileyim crossover devresi diyebilirsiniz buna veya kendi amfisi de diyebilirsiniz buna. Bu bu şekilde çalışıyor. Bunu şimdi böyle getireceğiz. Bu yukarıya bağlayacağız. Şimdi havuz niye sökük derseniz, sevgili arabamız tekrardan su almış. Daha doğrusu buraya hiç bakmamıştık. Buralar su almış. Şurada şu soket, buranın açılmasından dolayı, bu kablodan dolayı buranın arasından suları almış ve sevgili Alfa Romeo bunu satmıyor. Tesisatıyla birlikte satıyor. İşte Giulietta için, Mito için bunlar var ama 159 için yok. Yazıklar olsun diyoruz tekrardan Alfa Romeo. Ya şimdi buraları söktük. Burası sigorta kutusu. Buradan amfiye voltajları alacağız, beslemeleri alacağız. Şimdi arka taraftan ön tarafa, ön taraftan arka tarafa gelen bütün kablo demetlerini hazırladık. Kabloların kodlarını hazırladık. Şöyle bakalım. Bu amfinin kendi soketi. Bu sokette işte kabloların kodlarını yazdık, ne nereye gidiyor diye. Bunları e-learn'den öğrendik bütün kodları. Ondan sonra burada da teybin çıkışlarıyla alakalı gene teyit ettik. Kodlar tutuyor. Her şey tutuyor. Ondan sonra şöyle bakalım. Heh.
Kablolara gelelim. N11'den aldım. Firmayı unuttum ama Connection diye bir marka. Muhtemelen Odyson'un kablosu bu. 8+1 diye geçiyor. Bu amfinin uyandırma kablosu. Amfiye giden high level diye geçiyor. Teybin direkt hoparlör çıkışlarını amfiye girecekmişiz. Bu kabloyu onun için aldım. Gayet derli toplu. 1000 lira gibi bir şey verdim. Muhteşem ya. Twisted pair'lerini yapmışlar. Renk kodları falan var yani. Gayet derli toplu. Bunun 1,5 milimetre karesini bulamadım maalesef. Eminim ki vardır ama getirmemişlerdir. Bilmiyorum. Çok da sormadım. Zaten bunu almıştım. Bunu da Amazon'dan aldım. Bu da ne diyelim OFC kablo diye geçiyor. Yani güya %100 bakır. El yüzü düzgün bir kablo. Gene Twisted Pair değil ama en azından çiftli. Daha fazla kablo şeylerine uğraşmıyorsun. Ondan sonra 1,5 milimetre kare demiştik. Bunları da kablo kodlarını yazdık. Soketlerini Çin malı olarak almıştım. Oraya diğer videoya geçeriz artık. Oradan bakarsınız. Soketleri söktük teker teker, pimlerini tekrardan lehimledik bunları. Şimdi ön tarafa geçelim. Buradan şimdi bakın şu aralardan, bu aralardan tesisatı geçireceğiz. Burada bakın boşta bir tane kalmış. Burada boşta bir tane kalmış. Arabanın tesisatı buradan giriyor içeriye, beyne. Burada beyine demeyelim de teybe diyelim. Teyp tarafında orijinal soketleri kullanıyoruz. Bu soketlerde hiçbir şekilde kesme takma hiçbir şey yapmıyoruz. Buraları kesmeyeceğiz yani. Orijinal arabanın kendi soketi. Buradaki soketi de getireceğim. Direkt buraya bağladığım zaman arabanın tesisatına bağlanmış oluyor. Bu zaten Sony'nin kendi aparatı. Sony teybe direkt bağlanacak. Sony'nin çıkışları da burada. Bunlarla da hiç uğraşmayacağım. Bunları da direkt bu Connection'ın şeyine de hazırladık. Renk kodları da zaten universal. Onları da takmışlar. Daha yapacak bir şeyimiz yok yani. Şimdi arka tarafa kadar bunları çekeceğim. Arka tarafta da amfi uçlarına kadar getireceğim. Orada işte fazlalıklarını keser. Bu şekilde bağlarım diye düşünüyorum. Şimdi çalışmaya devam. Evet, şimdi amfiye gidecek olan soketi pimlerini söktük. Bu Çin malı bir soket. Dışarıdan aldık bunu. Şöyle bakın, ne kadar zoom yapar bilmiyorum, odaklanır ama bunu biz kendimiz lehimledik. Normalde hiçbir bağlantısı lehimli değil. Anladın mı? Yani şu kadarcık basit bir ucu çıkartmışlar, ezmişler, çekince çıkıyor zaten. Evet, şimdi başka bir bilgi. Bası indirdim. Plastiği burada. Amfi de burada. Şimdi sanarsınız ki bu amfiden direkt basa gidecek, değil mi? Hayır. Şimdi bu düşündüğünüz gibi bunun elektrik bağlantısı soketi bu tarafa bakmıyor. Bu yukarıdayken böyle bakıyor. Soket bu tarafa doğru bakıyor. Yani arabanın bu tarafına doğru bakıyor. Muhtemelen bu arkadaş bu bas kablosunu buradan böyle içeriye soktu. Tamam mı? İçeriye soktu. Kaportanın dışından gezdirdi. Üzerinden gezdirdi, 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 gezdirdi. Şuradaki delikten, buradaki delikten geldi, basa verdi.
Evet, arabanın içindeyiz. İlk önce bu connection kablosunu getirelim. Tersten indirelim kabloyu. Buradan inerse şu uçlarını bantlayalım. Ucunda böyle sivri yaparsak buradan sokalım bakalım. Elbet bir yerden çıkacaktır. Evet. Soketi çok da böyle derinde tutmadan yaklaşık şu kadar mesafede bırakacağım. Ondan sonra bunun aynısını buna da yapalım. Burada ışık nasıl yaratırız acaba? Şöyle şunun uçlarını saralım. Bu da böyle. Şimdi bu ikisi yan yana durduğu zaman bunlardan bir tanesine arabanın kendi çıkışlarını bağlayacağız. Şimdi bu arka taraftan amfiden gelen hoparlörler direkt takıldı. Bu bitti. Bu uyandırma ucu, buradaki kahverengiyle bu uyandırma ucu birbirine birleştirilecek. Hem teyip hem amfi aynı anda uyandırılmış olacak. Arka tarafa amfiye giden bağlantı da yapıldı burada. Şimdi bunu kibarca buraya ittireceğiz. Burada duracak. Evet, şimdi buralar burada. Kablo, şu kablo. Gördüğün gibi çok güzel denk geldi. Yani şuradan şöyle geliyor ve buraya girecek. Ondan sonra bu tabii ki biraz uzun gibi görünse de şu anda bunu çorabın içine aldım. Burada da 5 tane hoparlör çıkışı var. Şöyle gidelim. Bu aradan geliyor. Buradan iniyor. Buradan geliyor. Burada böyle bir S yapıyor. Ondan sonra buradan tekrardan tesisatın içine geliyor. Şu köşeden geçiyor, geziyor, geziyor, ayak altından ve içeriye doğru geliyor. İçeride de hızlıca geliyoruz. Hemen gelelim. Teybin kendi soketinden buraya bağlandı. Bunlar high level çıkışlar. Sonra arabadan döndü, amfiden döndü geldi. Buradan arabanın kendi tesisatına gitti. Şimdi uyandırma ucunu bağlayacağım. Burada center hoparlörün kendi kablosu var. Bunu da artık içeriden yukarıya doğru döndüreceğim. Son durum böyle. Olabildiğince kablo kanallarını, çentikleri, şeyleri izlemeye çalıştım. Burayı çok şişirmemeye çalıştım ki bez geldiği zaman bunu şey yapmasın, şişirmesin diye. Bilmiyorum artık hayatımda ilk defa böyle tesisat çektim. Doğru mudur, yanlış mıdır bilemedim. Durum böyle. Evet, amfi tesisatına başladık şimdi. Bakalım ne olacak. Minderimiz, yatak örtümüz, her şeyimiz hazır.
Buradaki döşemeyi kesmek zorunda kaldık amfiyi sokabilmek için. Şimdi amfinin giriş kablolarını hazırladık. Ön taraftan gelen kabloları da hazırladık, high level'ları. Şimdi devam edeceğiz. Ne istedin?
Daralan makaronu uzatsana.
Hemen efendim. Evet, buradan sonra artık size müzik falan dinletemiyorum. Çünkü YouTube'dan telif haklarıyla uğraşmak istemiyorum. Videoda herhangi bir yeri kesmek veya kaldırmak istemiyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi soketleri gördüğünüz gibi yaptık. Bağlantıları yaptık. Hoparlörler çalışıyor. Sadece arka hoparlörler bağlı. İçeride çok güzel bir müziğimiz var. Fakat bunu size dinletemiyoruz. Onun yerine size YouTube'dan herhangi bir müzik açacağım. Onu dinleteceğiz bu konuşmanın üzerine. İlk defa deniyorum bu arada. Evet. Ne diyelim? Basla amfi aynı sacı paylaştığı için bas vurduğu sürece amfi, saclar her yer zıngırdıyor. Her yer sallanıyor. Gerçekten sallanıyor yani. Plastik, plastik üzerine vidalı. Oraların hepsini düzelttik tabii ki. İleriki zamanlarda bunlar düzeldi ama şu anda bir mini şok yaşıyoruz. Arabada neden her yer zangırdıyor şeklinde bir şey arıyoruz. Orijinal vidalarıydı bunlar. Orijinal sacı her şeyle birlikte orijinaldi. Ama bilmiyorum neden onlar uzun geldi ve saca değiyor. Oraları göremedik. Kestik tabii ki vidaları, kısalttık. İşte merkez hoparlörümüzü bağlamıştık. O hoparlörü de test ediyoruz bu arada. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Gördüğünüz gibi tesisat bağlı, her yer sökük. Evet, burada Blam'ın hoparlörlerini kullanıyoruz. Neden? 2 ohmluk hoparlör Türkiye'de yok. Maalesef yok. Blam'dan başka çok alternatifiniz yok daha doğrusu. Yani yurt dışında var da Türkiye ve genelde amfiler 4 ohm'u kullanıyorlar. BLAM çok kötü bir marka değil. Gerçekten kötü bir marka değil. Duyulmamış çünkü kimse tercih etmiyor. 2 ohm kim kullanacak diye düşündüğünüz zaman işte Fransızlar kullanmış. BOSE de Fransız olduğu için, BLAM da Fransız olduğu için gayet birbirleriyle uyumlu. Orijinal hoparlörleri takmadım. Yani orijinal BOSE hoparlörlerini hiç almadım. Çünkü biliyorsunuz eski teknoloji yıpranmış. Yani o hoparlörlerle uğraşacağım ama giderim sıfır Blam'ın hoparlörlerini alırım. Gerçekten çok daha iyi. Gerçekten çok daha iyi. Sony'nin Dual Din işte teybini kullanıyoruz. Dokunmatikler gayet yeterli. Yani ben başta çok severek aldım. Sadece USB'den müzik dinliyordum ben. Önceden hiçbir şey bağlamama gerek yoktu. Fakat USB'den müzik dinlediğin zaman, ki benim gibi manyaklar eğer böyle 50.000 tane şarkınız falan varsa USB'yi taktığınız zaman cihaz kilitleniyor.
Bayram arifesinden herkese merhaba. Şimdi nerede bu koca kafalı? Koca kafalı selam ver lan. Evet. Evet, koca kafalıyla tek başımızdayız. Yalnızız. Şimdi arabanın döşemelerini tekrardan takmaya çalışıyorum. Burayı takarken video çekeyim bari. Çünkü buraları gerçekten çok zor. Yani çeksem de anca benim kelimi göreceksiniz, tamam mı? Orada hem elimi sokayım hem kafamı sokayım falan. Çok zor. Yani şu anda bakalım saat kaçmış? 10.23 diyor. Yani 9'dan beri uğraşıyorum. 1,5 saatte taktım orayı tek başıma. Şimdi bu tarafı takalım. Öyle. Koca kafalı, koca kafalı. Haşin sevgiye muhtaç koca kafalı. Evet. Hadi. Hadi işimize hadi. Hadi koca kafalı, yardım etmiyorsun bana hiç. Herkese günaydın. Arife günümüzü bu tür parçaları temizleyerek açmışım Holy Diver'ı. Ondan sonra bunları temizleyerek, buraları temizleyerek ve bunları tekrardan yapıştırarak geçiriyoruz. Ondan sonra şurada nerede bu? Burada bir kırık parçamız var. Bu biraz yapıştı. Burada bir kırık parçamız var. Bunu da yapıştırdık. Bu ön tarafın işte bunun altında Alfa Romeo yazıyor ya. O zımbırtı. İşte bu şekilde trim parçalarını bir bitireceğim. Onların tamiriyle uğraşıyorum. Arabanın içini taktım. Gayet de güzel oldu. Şu ön taraf 1,5 saat sürdü. Devam. Bugün tek başımayım. Bir de koca kafa var. Bir de sokak köpeklerimiz var. Öyle. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi bu parçayı buranın şeyine gelecek. Sürücü tarafına. Bu parçanın üzerinde böyle plastik yerler yapmışlar. Bunlar kopmuş. Bunları zamanında orijinal Alfa Romeo sanki sıcak tutkalla yapıştırmış bunları. Ben de İranlı yapıştırdım çelik macundan. Bayağı güzel oldu. Biraz kirlenmiş ama önemli değil. Yerine takacağız şimdi. Söyle koca kafalı. Söyle koca kafalı. Evet miyav, bence de miyav. Evet. Koca kafalı biraz canı sıkkın bu aralar. Hı. Söyle koca kafalı, söyle. Hadi bakalım. Söyle. Sakın beni dövme. Tamam mı? Beni ısırma da. Hı. Şöyle bakalım. Hı. Söyle koca kafalı. Hı. Söyle bakalım. Hadi bakalım. Koca kafalı seni ya. Şimdi her şey yerinde mi diyecektim? Hı. Söyle. Söyle minnoş. Tırnaklamam oraları. Tamam mı? Söyle minnoş.
Bizim video bu kadar. Aha bak. Sevdirmezse yapacak bir şey yok. Bak bu koca kafalı işte. Böyle rahatsız eder. Bizi amacı bu. Amacı bizi rahatsız etmek. Amacı buradan saatlerce böyle sevdirmek kendini.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said.
Ne yaptığımızla alakalı biraz daha bilgi vereyim. Bası taktık. Sonra amfiyi de taktık. Şimdi amfinin üzerindeki köpük ne derseniz o soketin önündeki. Soket zangırdıyor. Şimdi süpersonik mühendislik icadımız bu bası koyduğu sacın üzerine amfiyi koymuş. Amfi tam burun buradan burun buradan burun sallanıyor. Şimdi öyle sallanınca soket sallanıyor. Soket sallanınca kablo sallanıyor. Kablo sallanınca o oralara vuruyor ve biraz zangırdama sesi veriyor. Şimdilik öyle bir şey sıkıştırdım. Ama amfinin bağlantılarını değiştirdik. Bağlantılarını 4 deliğe çıkardık falan, bir şeyler yaptık. Şimdi bu kapı kasetini takacağız. Kapı kasetinin içini doldurdum. Karşı tarafı taktık. Karşı tarafta hiçbir sıkıntımız çıkmadı. İşte arabanın önü bu şekilde duruyor. İşte sentür hoparlörümüzü taktık. Tweeter'ları takacağız bugün. Bu sefer bu şekilde yandan çekmeyi tercih ediyorum. Çünkü kapı zaten çok fazla açılmıyor. Arkamdan çektiğim zaman sadece benim kelim gözüküyor. Ondan dolayı mümkünse bu şekilde yaptık.
Hurt me, baby. You got me, baby.
Yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes.
Şöyle gelelim. Burada bizim cevherlerimiz var. Bu cevherlerimiz ne diyor? Hemen açıyoruz kutumuzu. Açılırsa, evet. Burada bu dillerden var. Bu dilleri buraya koyuyoruz. Ve mükemmel oturuyor. Evet. Orijinalmiş gibi oldu. Bakalım. Gördüğünüz gibi burada duruyor. Dil, gördün mü? Buradaki cıvata yerlerini kapatıyor bu. Bu artık bizim arkadaşımızın ürettiği çok güzel bir parça. Bundan kullanıyoruz. Orijinaliyle birebir aynı. Evet, şimdi bayağı video çekemedik çünkü zamanım azaldı. Koltukları taktık. Arka koltukları taktık. Ondan sonra ön konsolu da topladık. Burayı da topladık. Kapı kasetlerini takmayacağım. Hoparlörler belirlendikten sonra yapacağım bunları. Sadece kısa devre yapmasın diye şey yaptık. Şimdi tweeter'lardan bir tanesini taktım. Diğerini taktım. Diğeri kırıldı takarken. Yani daha doğrusu yapıştırdığım yeri kırıldı. Onu tekrardan takacağım. Şu anda yürür gezer her türlü şey halloldu bence. Artık bakacağız ya geri kalanına. Bir temizlik yaparım. Şimdi ortalığı toparlamam lazım. Arabayı oraya çekmem lazım. Buradaki şeyleri de toparlayıp bugünü bitirmem gerekecek.